Arkadaşlar merhaba. Felsefe ve düşünce tarihine dair müzakeremize devam ediyoruz. Bugün sizlerle Scott Peck'in Az Seçilen Yol adlı eserine dair yaptığımız müzakerelerde on altıncı bölümdeyiz. Hatırlayacağınız üzere önceki müzakeremizde sevgi kavramını işleyerek ikinci bölüme başlamıştık. Bugün de sizlerle aşk kavramını ele alacağız. Şimdi öncelikle şöyle bir soru sormak istiyorum. Sizler de yaşam içerisindeki tecrübelerinize dayanarak cevaplar verebilirseniz aslında Scott Peck'in psikoterapist olarak burada bize söyleyeceği şeylerle bizim kendi tecrübelerimizden elde ettiğimiz şeylerin de bir mukayesesini yapma imkanına sahip olabiliriz. Öncelikle şöyle sormak lazım. Sevgi ve aşk aynı şey midir? Aşk mı daha insan hayatı için önemlidir yoksa sevgi mi insan hayatı için daha önemlidir? Aşkın insanlar için cazibesi nedir? Sevginin insanların hayatına kattığı değer nedir? Bunların hepsiyle ilgili görüşlerinizi sizler de bizlerle paylaşırsanız sevinirim. Şimdi ben öncelikle Scott Peck'in sevgi ve aşkla ilgili değerlendirmelerini ele almak istiyorum. Diyor ki Scott Peck, sevgiyle ilgili tüm yanlış kavramların en güçlüsü ve en yaygını aşık olmanın sevgi olduğu ya da en azından sevginin tezahürlerinden biri olduğu inancıdır. Scott Peck'e göre aşk ve sevgi arasındaki farktaki en belirgin nitelik aşkın cinsel bir takım güdülere de dayalı olmasıdır. İkinci özellik ise aşkın belli bir sürenin sonunda geçici bir duruma da işaret etmesidir. İşte sevgiyle aşk arasındaki en temel farklılığı bu iki temel unsura bağlayan Scott Peck, aşkta sevginin olduğunu ama buradaki sevginin diğer kendini genişletme olarak nitelenen sevgiden farklı olduğunu söylüyor. Neden? Çünkü insanın evladına olan sevgisiyle, annesine olan sevgisiyle, babasına olan sevgisiyle aşık olduğu kişiye olan sevgisinin aynı kategoride değerlendirilecek bir sevgi olmadığını özellikle burada vurguluyor. Şimdi bu noktada temelde Scott Peck'in yaptığı vurguda insanın benlik algısının önemli olduğuna dair bir işaret var. Özellikle çocuğun iki yaşında ve üç yaşında ilk başta kimliğini kazanması, benliğini kazanması ve kendi ve dış dünya ile arasındaki ayrım yapabilmesi, o süreç içerisinde en yüksek güce sahip olduğunu düşünmesi ve sonrasında farklı insanlarla işbirliği yapması gerektiğini, onlarla ortak alanlarda buluşması gerektiğini anlaması aslında kişinin hem sevgiyi hem de aşkla ilgili tutumlarını da etkileyen unsurlar barındırıyor Scott Peck'e göre. Neden? Çünkü kişi sevgi deneyiminde diğer insanlarla beraberken ortak bir takım alanlar ve alanını genişletici bir takım tutum içerisindeyken aşk tecrübesinde benlik alanını genişletme değil, aksine benliğini yıkarak başkasının benliğinde bir birleşme alanı ortaya koyduğunu söylüyor. Fakat bu aşkın yoğun halinin bir rutine dönüşmesiyle kişinin benlik algısı tekrar canlanmaya başlıyor ve karşısındakine benliğini feda ettiği kişiyle kendi arasındaki farklılıklar yavaş yavaş belirginleşmeye başlıyor. Çünkü insanlar işte bu aşkın mest eden algısını rutine bağladığı zaman kendi gerçekliğiyle, kendi benlik duvarıyla ortaya çıkmaya başlıyor. İşte sevginin ve aşkın arasındaki dengeyi sağlayacak noktada burada oluşmaya başlıyor. Ve kişinin kendi istedikleriyle aşık olduğu kişinin istedikleri farklılaştıkça bunlara karşı tutumu da onun aslında karşısındakine yaklaşım biçimini de belirlemeye başlıyor. Ve işte burada kişinin benlik algısı ortaya çıkıyor. Şimdi burada şunu da ifade etmekte fayda var. Biliyorsunuz Anadolu'da bir tabir var. Cicim ayları dediğimiz bir tabir. Bu kişiler işte balayında, evliliklerinin ilk sürecinde eşiyle olan o uyum, o ahenk, o yüksek duygu ve mest edici birbiriyle bütünleşme durumunu ifade eden bir kavram. İşte genelde de şöyle kullanılıyor. Cicim ayları geçtikten sonra insanların gerçek yüzü ortaya çıkar şeklinde bir ifade var. Bu da işte burada Scott Peck'in söylediğiyle de örtüşüyor bence. Neden? Çünkü insanlar gerçekten bir insanı sever, aşık olur. Sevdikten sonra, aşık olduktan sonra hayatını birleştirir ve hayatını birleştirdikten sonraki süreçte o işte cicim ayı denilen yüksek duygu yüklü dönemin geçmesinden sonra birbirlerine karşı tutumları aslında kişinin gerçek sevgisini, gerçek tutumunu ve kendi kişisel kimliğini de ortaya koyacaktır. Çünkü kişi, hatırlayacağınız üzere videonun başında söylemiştik, kendi benliğini yıkarak karşısındakinin benliğine katılıyor. Kadın ya da erkek olsun. Sonra kadın ve erkek bu yüksek duygulanım durumu, kendini mest eden yaşam tecrübesi geçtikten sonra kendi benliğine tekrar döndüğü anda işte orada gerçeklikle karşı karşıya oluyor. Onun için de kişinin duygusal yönünün bu noktada çok aktif olduğunu gördüğümüz için rasyonel yönün de merkez alınması gerekiyor diyebiliriz. İslam felsefesinde aşkın mahiyetiyle ilgili iki risale var. Birisi Ebu Bekir Zekeriya Razi'nin Tıbbı Ruhani adlı eseri. Diğeri de bizim çevirisini yaptığımız İbnül Cevzi'nin Tıbbı Ruhani adlı eseri. Bu iki kitapta da aşk konusu ele alınıyor. Scott Peck'in yaklaşım biçimlerinden biraz daha sert bir üslupla konunun ele alındığını söyleyebiliyoruz. Özellikle tabip filozof, hatta deist filozof olarak da ifade edilen Ebu Bekir Zekeriya Razi'nin metninde şöyle bir ifade var. Diyor ki büyük ideal sahibi ve yüksek ruhlu insanlar sağlam karakterleri sayesinde bu beladan uzak dururlar. Zira bu gibiler için zilletten, boyun eğmekten, haksızlığa ve ukalalığa katlanmaktan daha ağır bir şey yoktur diyor. Dini ve dünyevi meselelere kendilerini aşırı derecede kaptıranların da durumu da böyledir diyor. Yani aşkı sadece karşı cinste olan bir etkileşim olarak algılamıyor. Aynı şekilde kişinin akıl ve mantık çizgisinden uzaklaşarak bir takım şeyleri saplantı haline getirmesini de buna dahil ediyor. Yani Razi'deki aşk da kişinin o duygu durumunun çok yükselerek gerçekliklerden uzak kalmasına işaret edecek bir boyutta ele alınıyor ve aslında Razi aşkın bir hastalık olduğunu ifade ediyor. Şimdi E, aşıklar kendi iradelerine hakim olamamaları, nefsani isteklere karşı çıkmayıp onlara teslim olmaları nedeniyle e, diğer canlılardan daha aşağı bir konuma da evrilirler diyor. Bunun için ne yapılması lazım diyor? Kişinin o rasyonel, mantıksal e, kurgusunu ve tabiatını asla bırakmaması gerektiğini söylüyor. Hatta e, ileriki sayfalarda e, bazı e, toplumsal grupların e, aşağı e, kültürel düzeyde oldukları için bu tip şeylere çok rağbet ettiğini, çok ilgi gösterdiğini söylüyor. Ve e, özellikle ediplerin, şairlerin bunları çok abarttığını, fakat gerçekten felsefi bir yaklaşım biçimi olan rasyonel düşünen insanların ise bunun kişiyi gerçeklikten uzaklaştıran bir tecrübe olduğunun farkında olduğunu söylüyor. İbnül Cevzi de Tıbbı Ruhani adlı eserinde yine bunun rasyonel ve mantıksal bir tutarlılık içerisinde değerlendirilerek uzaklaşılması gereken bir duygu durumu olduğunu ifade ediyor. İlgi duyan arkadaşlar bu kitaplara da yine bu konuda bakabilirler. Tekrar Scott Peck'e dönecek olursak, Scott Peck biz gerçek sevginin ne olduğunu analiz edeceğiz diyor. Ama burada gerçek sevginin çoğu zaman aşk hissinin olmadığı bir ortamda aşık olmadığımız halde sevgiyle davrandığımızda meydana geldiğini söylüyor. Yani bu şu anlamda değil. Yani aşık olan insan sevgiyle davranmaz anlamında değil. İşte o yüksek duygu durumunun yavaşlayarak normal rasyonel düşünceyle beraber örtüşüp birbirinin benlik duvarını anlayıp kavradıktan sonra ve saygı gösterdikten sonra gerçek sevginin ortaya çıkacağını söylüyor. Bundan dolayı da Scott Peck aşık olmanın iradi bir eylem ya da bilinçli bir seçim olmadığını, aşık olmaya ne kadar hevesli olursak olalım olamayabileceğimizi, aynı şekilde hiç istemediğimiz halde bu duruma düşebileceğimizi ifade ediyor. Yani bu kişinin kendi iç dünyasıyla da alakalı bir takım hususlar barındırıyor şeklinde ifade ediyor. Scott Peck, aşık olmak insanın sınırlarının genişlemesi değil, tam tersine geçici olarak benlik duvarının ve sınırlarının çökmesidir şeklinde bir ifade kullanıyor. Çünkü sınırların genişlemesi çaba gerektirir. Yani insan bir kişiyi seviyorsa buna dair kendi benliğinin ve karşısındakinin benliğinin tanınıp bunlara dair uygun eylem biçiminin, tavırların ve tutumların zaman içerisinde sürekli olan bir inşa ile gerçekleştirilmesi söz konusudur. Ama aşk dediğimiz hadisede ise duygu yükselimi olacağı için kendi benlik duvarının geri plana itilmesi ve sonraki süreçte benliğin tekrar çıktığı zaman da bu duygunun tamamen farklı bir noktaya gitmesi söz konusu olur. O da işte inişli çıkışlı ve dalgalı bir yaklaşımı da ortaya çıkartabilecektir. Bundan dolayı da gerçek sevgi kişiyi zamana yayarak benliğini geliştiren, karşısındakinin benliğine katkıda bulunan ve beraber genişlenen, beraber yaşam alanlarının ferahladığı bir ortama işaret eder. Sonuç olarak Scott Peck'in burada aşk ve sevgi ile ilgili yaptığı değerlendirmelerde ortaya çıkan şey şu: aşkın insanın iç dünyasında hem cinsel anlamda güdülerine dayalı olarak kişiyi evliliğe götüren bir sürece işaret eden içsel bir dürtü olduğu, hem de bunun geçici ve yüksek duygu ve mest edici bir tabiata sahip olması sebebiyle de değişkenlik gösterdiği şeklinde. Sevginin ise sürekli olan ve hem kendisini hem de çevresindeki insanları genişleten bir tabiata sahip olduğu vurgulayarak bölümü bitiriyor. Şimdi ben bugün Scott Peck'in sevgi başlığı altındaki bölümlerinde ikinci bölümde bitirmiş oldum. Haftaya romantik aşk efsanesini ele alacağız. Tabii bu sevgi ve aşk olayı toplumlarda çok önemli bir unsur. Çünkü insan e, duygusal olarak sevgiyi, aşkı ve e, nefreti algılayıp anlayıp bunların ne olduğuna dair bir e, duygusal ve rasyonel, akli olarak bir tecrübe kazanmazsa e, yaşamı zindana da çevirebiliyor. Çünkü ilk çocukluk döneminden itibaren aile içerisindeki kişinin e, sevgiyi anlama, algılama biçimi, ebeveynin çocuklarıyla ilişkileri ya da ebeveynin başkalarıyla olan ilişkileri e, çocuğun da gelişim süreçlerinde bunları algılama biçimine etki ediyor. Şimdi romantizm, benlik algısı, bağımlılık, kendini feda etme, bunların hepsi yine sevgi bağlamında tartışacağımız konular. Hepsi de önemli konular. Neden? Çünkü bizdeki sevmeyi bilmemek ve seven insanın karşısındakini zarar veren bir boyuta götürmesi az rastlanan bir durum değil. Hatta toplumumuzda şu anda neyi nasıl seveceğini bilmeyen insanların sevdiği şeylere nasıl zarar verdiğini görebiliyoruz. Bu işte hem sevdiği insana olur, sevdiği değerlere olur, sevdiği kurumlar olur. Gerçekten neyi nasıl seveceğini bilmeyen insanlar her anlamda karşısındakilere ya da sevdiği şeylere zarar vererek yaşamını sürdürebiliyor. Sizler de burada yaptığımız müzakereden hareketle sevgi ve aşk arasındaki ilişki noktasındaki kendi gördüğünüz, tecrübe ettiğiniz şeyleri paylaşırsanız sevinirim. E, haftaya romantik aşk efsanesinden devam edeceğiz. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyerek sizlere veda ediyorum. Hepinize teşekkür eder, iyi günler dilerim.